Merhaba YouTube izleyicileri, hanımlar beyler. Şimdi size e, domatesin bakımı, budaması ve sulaması hakkında bazı bir takım kısa ipuçları vermek istiyorum. Önce domatesin bakımından başlıyoruz. Domatesin dikiminden kış gelip de mevsim bitene kadar yapmamız gereken her şey domatesin bakımına giriyor. Önce e, cinslerine göre fideleri alıyoruz. İki, domates biber dikim çukuru hazırlığı yapıyoruz. Bunun için e, YouTube e, videolarından domates biber dikim çukuru hazırlığı videolarımıza bakabilirsiniz. Malç hazırlayıp az sonra malçı nasıl hazırladığımızı da e, anlatacağım. Seriyoruz. Gövdenin iki santim dışına, bunlar küçük bitkiler olduğu için. dört. Üzerinde böcekler varsa ev yapımı ilaçlarla ilaçlıyoruz. Yine bakınız YouTube ev yapımı böcek ilaçları, mantar ve küf ilaçları faydalı bilgiler e, videolarımız. beş. Muntazam suluyoruz. Bakınız YouTube'da domates biber sulama teknikleri videolarımız. Çünkü yani e, sulamanın da bir e, tekniği var ve bir takım e, malzemeler içine ilave ediyoruz. altı. Usulüne uygun buduyoruz. Biraz sonra e, hem size göstereceğim hem de kendi e, domatesimi de budamış olacağım. Sezon bitince de söküp atmıyoruz. İnce ince doğrayıp malç yapıyoruz. Ağaç gövdelerinin yirmi santim dışından itibaren en az on santim kalınlığında seriyoruz. Şimdi malç ile ilgili e, şöyle hazırladığımız yazıya bakalım. Bir de burada hazırladığımız örnekler var. Her türlü yaprak kuruları, her türlü kuru dal parçaları, dal parçaları makasla kesilecek. Hani iki üç santim, beş santimlik küçük parçalar halinde. Her türlü kuru tahta tozları, yongalar, her türlü e, ağaç kabukları, her türlü saman ve saplar. E, tabii bunlar da kuru olmak kayıt ve şartıyla. Bütün bu organik malzemelere tarımda malç deniyor. Malç en az on santim kalınlığında serilmelidir. Şurada gördüğümüz, şurada gördüğümüz benim bu bizim bahçeden yolduğum çeşitli otlar. Bu otları da makas yardımıyla Şöyle makas yardımıyla küçük küçük doğradım. Ve tarımda malç adıyla anılan işte o malç e, olanı yapmış oldum. Şimdi biraz sonra bu malçı da e, domatesin dibine sereceğiz. Domatesin budaması. Domateslerde genellikle tek gövde tercih ediliyor. Tek gövdede domatesler daha verimli gelişiyor. Orijinal büyüklüklerine ulaşıyorlar. Lezzetli olsun istiyorsanız bakım bölümünü iyice inceleyin. Bakım bölümünde içine kattığımız malzemeler var. Dikim çukurları özellikle e, <coughs> sularken e, kattığımız e, malzemeler var. iki iki üç gövde bırakacaksanız toprağa en yakın yerden bırakın ki daha kuvvetli olsunlar. üç. Bazen gövdeyi yatırıp toprak altına alıyorlar, köklenip kuvvetlensin diye. Bakım bölümündekileri uygularsanız sizin domatesleriniz zaten diğerlerinkinden çok daha kuvvetli oluyor. dört. Hem havalandırmak için hem de topraktan hastalık almasın diye toprak üstündeki ilk üç yaprağı mutlaka kesiyoruz. beş. Obur dalları mutlaka kesiyoruz. Hani obur dal dediğimiz zaman normal bir dalın çıkışında üzerinde bir dal dimdik yukarı doğru çıkar. Ne meyve verir ne bir şey verir. Bu bütün besini emdiği için buna obur dal deniyor. Domatesin de şimdi biraz sonra göstereceğim obur dallarını. Buna yabancılar e, emici diyorlar. E, bu emicileri ya da obur dalları kesmemiz gerekiyor. altı. Domateslerin büyümesini yeterli buluyorsanız en üstteki filizi almanız yeterlidir. yedi. Diğer bir budama şekli de en alttan itibaren domatesler büyüdükçe altta kalan yapraklar kesiliyor. Bir müddet sonra sadece e, tepede üç dört yaprak kalıyor. Diğerleri tamamen kesilmiş durumda oluyor. Videoyu yapan kişinin domateslerinin bir e, kısmı yaprakları tamamen alınmış. Kendisi de deneme yaptığını ama domatesler e, aşağıda yaprak olmasa da sağlıklı ve kırmızı olduğunu söylüyor ve gerçekten de videoda e, sağlıklı oldukları görünüyor. Bu da demek oluyor ki yaprağı kesilince beslenmede bir bozukluk olmuyor. İsteyen deneyebilir. Yani bunu e, domates e, sezon sonuna doğru üst tarafında üç tane yaprak kalmış ve alt tarafında hiç yaprak yok ama domatesler koca koca olmuş, sağlıklı, gözden de görülüyor.
Diğer bir konuda domateslerin sulanması. Domateslerinizi haftada iki defa sularsanız e, verime katkısı çok oluyor. Yani bunu üç defa yapmanızın bir manası yok. Bir defa yaparsanız da biraz az geliyor gibi. E, iki, domates biber sulama teknikleri videolarımıza belirtilen katkı maddelerini mutlaka ilave etmeyi unutmayın. Üç, meyve verene kadarki zaman içinde sulama suyuna çiş katarsanız, sağlıklı insan ya da evdeki çocukların çişlerinden bahsediyoruz. Bitki alması gereken azotu fazlası ile alacaktır. İnsan idrarında bitkilerin alabileceği formda yüzde altmış iki azot bulunduğunu unutmamak gerekir. Şimdi videomuzu daha yakına alıyoruz. Ortalıktakileri de bir toplayalım. Ondan sonra domatesimizi şöyle yakına almak suretiyle hemen şimdi buradan e, önce malçı koyalım. Yani malç koymak hiç de öyle